Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Bilderberg ve benzeri kurumların rakip firmaları nasıl ele geçirdiğinden bahsetmiştik. Tabii o dönemlerde Avrupa'da yeni şekillenmeler vardı ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında Tapınak Şövalyelerinin yeni dünya dedikleri Amerika'da kurdukları düzeni Avrupa'ya nasıl taşıdıklarını biraz incelemiş idik. İşte bu düzen Avrupa'ya taşınmaya başladığında bu düzene taraf olanlarla olmayanlar arasında çıkar çatışmaları başlamış ve sonuçta dünya savaşları yaşanmıştı. Dünya savaşları sonrasında yeni dünya düzenine taraf olanlar da bugün Avrupa Birliği diye bildiğimiz birliği kurmuştu ki bu birliğin ilk oluşumu kömür ve çelik topluluğu olarak kurulmuştu. Tabii ki o zamanlardaki hedefi kömür ve çelik madenleriydi. Bu topluluğun Avrupa Birliği'ne dönüşmesiyle beraber de bundan sonraki hedefleri petrol ve doğalgaz yatakları olacaktı. Osmanlı'nın son döneminde Abdülhamit Han petrol yataklarını tespit etmiş ve bu rezervlerin haritasını çıkartmıştı. Osmanlı'ya dayatılan Sevr haritası tam da bu rezervlerin ele geçirilmesi üzerine kurgulanmıştı ama Kurtuluş Savaşı Sevr'i geçersiz kıldı ve Batı Lozan Antlaşması'yla yetinmek zorunda kaldı. Tabii ki Batı bu coğrafyadaki petrol ve doğalgaz yataklarından vazgeçmeyecek ve tekrar saldıracaktı. İşte bunu bilen Türk sanayicilerin ilk girişimi de silah sanayini kurmak oldu. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girmemişti ve bu süreç içerisinde de Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber 1923 yılıyla beraber Türkiye'deki girişimciler Türk silah sanayini yavaş yavaş kurmaya başladılar. Bu sanayicilerden birisi olan Şakir Zümre, 1923 yılında Atatürk'ün onayıyla Türkiye'nin savunma sanayinin ilk fabrikasını kurdu. Türk Hava Kuvvetleri'nin ve Türk Kara Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan ilk silah ve cephaneler, ilk Türk denizaltı su bombası Şakir Zümre tarafından üretildi. 100, 300, 500 ve 1000 kilogramlık uçak bombaları ve çeşitli yangın bombaları bu fabrikada seri olarak üretilmeye başlandı. Şakir Zümre Fabrikası yalnızca yurt içi ihtiyaçları olan üretimle yetinmeyerek 1937'de yurt dışına, hatta Yunanistan'a silah ve cephane ihraç etti.
O dönemlerdeki bir diğer sanayici de Nuri Demirağ idi. Nuri Demirağ 1936 yılında uçak fabrikası kurma girişimine başladı. Beşiktaş'taki uçak fabrikasında üretilecek uçak ve planörlerin planı Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden Selahattin Reşit Arslan tarafından çizildi. 1936'da tek motorlu uçak üretildi. 1938'de çift motorlu 6 kişilik yolcu uçağı yapıldı. 1941'de tamamen Türk yapımı olan bu uçak İstanbul'dan Sivas Divriği'ye uçtu. Bu yolcu uçağı modeli 1944 yılında Dünya Havacılığı Yolcu Uçakları A sınıfı kategorisine alındı. Uçakları kullanacak Türk pilotlarının yetişmesi için bir havacılık okulu kurmak gerekiyordu. Pistin bulunduğu arazide Gök Okulu adı verilen okul kuruldu ve bu okul 1943 yılına kadar 290 pilot yetiştirdi. İlk uçak siparişi 1938 yılında Türk Hava Kurumu tarafından verilmişti. Sipariş edilen 24 eğitim uçağı tamamlanmış ve bir uçak deneme uçuşu için İstanbul'a gitmişti. İstanbul'da deneme uçuşu gerçekleştikten sonra geri dönen uçak, tabi o arada piste büyükbaş hayvanlar girmesin diye bir hendek kazmışlar. Pilot da bunun haberini almadığı için iniş yaparken bu hendeğe takılmış ve bu kazada uçak düşmüş ve pilot da ölmüş idi. İşte bu bahane edilerek Türk Hava Kurumu'nun siparişleri iptal edildi. Nuri Demirağ Türk Hava Kurumu'nu mahkemeye verdi. Yıllarca süren mahkeme Türk Hava Kurumu'nun lehine sonuçlandı. Ayrıca uçakların yurt dışına satılmaması için bir de kanun çıkarıldı. İspanya, İran ve Irak'tan alınan siparişler iptal edildi. Bundan sonraki süreçte sipariş alamaz hale gelen fabrikada 1950'li yıllarda kapandı. Elde kalan uçaklar da hurdacıya satıldı. O dönemlerin sanayicilerden bir diğeri de Nuri Killigil idi. Nuri Killigil 1938 yılında Zeytinburnu'nda kok kömürü satan bir şirketi satın alıp burayı bir madeni eşya fabrikasına dönüştürdü. Bu fabrikada tabanca, matara, gaz maskesi ve mermi üretmeye başladı. Daha sonra fabrikasını genişleterek 1946'da Sütlüce'ye taşıdı. Yeni kurulan fabrikaya getirilen yeni motor ve makinelerle havan ve havan mermisi de üretilmeye başlandı. Nuri Killigil bu süreçte birçok ikaz ve tehditle karşı karşıya kaldı ama bunlar onu yıldırmadı, üretimlerine devam etti.
2 Mart 1949'da Sütlüce'deki fabrikasında peş peşe 3 büyük patlama meydana geldi. Aralarında Nuri Killigil'in de bulunduğu 27 kişi bu patlamada hayatını kaybetti. Nuri Killigil'in cesedinden küçük parçalar bulunabildi. Küçük bir kutu içerisinde Edirne Kapı şehitliğine defnedildi. Bu olayların ardından Türkiye 1952 yılında NATO'ya girdi. Türkiye'nin NATO'ya girmesiyle beraber de Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı silah yardımı sebebiyle silah ve cephane üretimi konusunda Türkiye'de baskılar uygulanmaya başlandı. Nuri Demirağ ve Nuri Killigil'den sonra sıra uçak bombası ve denizaltı bombaları yapan Şakir Zümre'nin fabrikasına gelmişti. Şakir Zümre'nin 1966 yılındaki ölümünden 4 yıl sonra da onun fabrikası da farklı nedenlerden dolayı kapatıldı. Türk silah sanayini ortadan kaldıran bu gizli güç, resmi olmayan fakat yürürlükte olan yaptırımlarla Türkiye'de icat çıkartmayı yasaklamıştı. Ben bu yasaklamaya birebir maruz kalan kişiden bu konuyu dinlemiştim. Rahmetli Cuma Açıkgöz gençliğinde uçak yapmaya çalışmış. 3 metrelik bir bugün maket uçak diyebileceğimiz türde motorlu bir uçak yapmış. Fakat her uçurduktan sonra iş yerine getirip söküp dağıtıp saklıyormuş. Bir gün gene test uçuşunda bir jandarma askeri kendisini görmüş fakat ben bir şey görmedim ama işim bittikten sonra bunu sök, ortadan kaldır, kimse görmesin diye rahmetli Cuma Açıkgöz'ü uyarmış. Ayrıca Cuma Açıkgöz'ün Konya'daki mucit bir arkadaşı da o dönemde telsiz üretmiş ve o da değişik bahanelerle hapse atılarak bir ay hapis yatmak zorunda kalmış. İşte 70 yaş üstü tanıdıklarınız var ise onlarla bu soruyu sorduğunuzda mutlaka buna benzer birçok olayı sizlere anlatacaktır. İnanması zor ama Türkiye'de icat çıkartmak gerçekten bir dönem yasak idi. Tabii bütün yasaklamalara rağmen o dönemin eğitim sisteminin kaliteli olmasının da etkisiyle sonraki dönemlerde bazı dahi gençler tabii ki fabrika kurup uçak, telsiz, bomba gibi askeri malzemeler üretemiyorlardı ama onlar da roket üretmeye başladı. Bunlardan birisi de İrfan Mavruk idi. İrfan Mavruk kendi çalışmalarıyla roket yaptığında ailesi ona başımıza icat çıkarma demişti.
Bu sözün nedeni ailenin çocuğun zekasını küçümsemesinden değil, tam aksine çocuğunun bunu başaracağını bildiği için geçmişte Nuri Killigil ve benzeri arkadaşlarının başına gelenlerin çocuğunun da başına gelmesinden korkmasından kaynaklanmaktadır. Çünkü o dönemlerde gerçekten de gizli bir güç icat çıkartmayı yasaklamıştır. Bu nedenle başımıza icat çıkartma evladım sözü günümüze kadar gelmiş ve varlığını sürdürmüş sözlerden, deyimlerden birisidir. Tabi ailenin bu tepkisi üzerine İrfan Mavruk'un öğretmeni okul idaresine haber veriyor ve konu valiye kadar gidiyor. Bu olayın o zamanlarda Adana'da yeni açılan İncirlik Hava Üssü'nde de duyulması üzerine İncirlik Üssü'ndeki ABD mühendisleri geliyor ve İrfan Mavruk'a tepkili motorlar hakkında sorular soruyor. Mavruk da bu soruların cevabını veriyor. Onlar da bu çocukta bir fevkaladelik var diyor ve İrfan Mavruk'u ABD'ye götürmeye karar veriyorlar. Ailesinden izin alınıyor fakat İrfan Mavruk'un ABD'ye götürülmesi için Türk çocukların yabancı memlekette eğitim almasına müsaade eden bir kanunun çıkarılması gerekiyor. Bu ihtiyaç üzerine dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel tarafından 5245 sayılı Harika Çocuklar Yasası 1948'de yürürlüğe giriyor ve İrfan Mavruk Amerika'ya götürülüyor. Henüz yeni kurulmuş olan Türkiye'deki bütün dış müdahalelere rağmen o dönemin Türk eğitim sistemi İrfan Mavruk ve Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu gibi dahiler çıkartmaya devam etti tabii ki. Bu nedenle ABD'nin İlluminat grubu Türk eğitim sistemine de bazı uygulamalar getirmeye ve müdahale etmeye başladı. Eğitim sistemimize katkı sağlayacaklarını söyleyen ABD ile 1950 yılında yapılan ikili anlaşmalar nedeniyle eğitim sistemimiz bizim kontrolümüzden çıkmaya başladı. Milli eğitim ve öğretim olarak başlayan eğitim sistemimizdeki eğitim çıkarıldı ve sadece öğretim kısmı uygulandı. Tabii ki eğitim kısmı çıkarılınca öğretim de artık milli olmaktan çıkmış oldu. Bu dönemden sonra da Türk gençleri tamamen Batı bilim politikaları doğrultusunda yetişmeye başladı. Özellikle akademik çevreler, öğrencilerimiz yani her şeyi öğrenemediği gibi özellikle akademik çevrelerde istediği konuları araştıramayacaktı. Birçok konuda engellemeler olduğu gibi tarih konusunda da engellemeler vardı. Akademik çevreler, doktora yapanlar, Tez hazırlayanlar istediği her tezi araştıramıyor, gündeme getiremiyordu. İşte bu gibi etkilerden dolayı Türkiye eğitim sistemi Amerika'nın kontrolü altına girmiş idi. Tabii ki bu söylediğimiz söylemler inandırıcı gelmeyebilir. Bu nedenle konunun ciddiyetini Profesör Doktor Mehmet Bayraktar hocamızdan dinleyelim.
Efendim bunu ırkçılık gibi görüyorlar. Yok, bu anlamdaki milliyetçilik Türkiye'nin, Türk devletinin, Türklük bilincinin bir politikası olması lazım.
Türklük bilinci.
Yok bu. Avrupa'da var. Mesela ben Fransa'da doktora yaptım, geldim. Sonra işte İngiltere'de bulundum. Bir çocuk doktora sınavını kazanmış, İngiltere'ye doktora yapmaya gidecek. Bana geldi işte bazı tavsiyeler istedi. Bir konu tespit etmiş. Dedim bu konuyu sana vermezler. Çocuk şaşırdı. Bunlar sanıyor ki Avrupa'da bilim efendim şey böyle. Dedim yavrum vermezler bu konuyu. Neyse üzerinde fazla durmadık. Bir sene sonra geldi çocuk, özellikle benim odama gelmiş. Hocam ya dediler, bu konuyu tez olarak vermedi bana.
Ya ben sana dedim evladım.
Evet dedim ki <laughs> neden? O zaman anlattım. Bunu Avrupalıların politikaları, bilim politikaları var.
Tabii.
O bilim politikaları çerçevesinde işte dışarıdan gelen, yani yabancılara olsun, tabii kendileri ayrı ama yabancılara da belirli konuları verirler. Hem bilgi elde edilmiş olurlar, hem de bizleri çalıştırmış olurlar. Dolayısıyla işte bu açıdan vermezler. Onun için Fransa'da böyle, Avrupa'da, Almanya'da böyle, diğerleri de böyle.
Hocam.
Herkes istediği konuyu istediği şekilde çalışamaz.
Evet, 1950 yılında Amerika ile yapmış olduğumuz ikili anlaşmalar nedeniyle eğitim sistemimiz yeni bir hal aldı ve bu yeni eğitim sistemi bizden adam olmaz inancına sahip gençler yetiştirmekten başka bir işe de yaramadı. Bu süreçte NATO'nun gizli örgütü olan Gladio Türkiye'de de yapılandığı için lise ve üniversite gençleri sağ-sol çatışmalarıyla meşgul edildi ve çatışmaların eğitime verdiği olumsuz etki uzun yıllar sürdü. Henüz yeni kurulmuş olan Türkiye'deki bütün dış müdahalelere rağmen o dönemlerin dahi gençlerinden birisi de Profesör Doktor rahmetli Necmettin Erbakan idi. Necmettin Erbakan Nuri Killigil'le zamanında görüşmüş ve ona tank motoru yapmayı planladığından ve bu planlarından bahsetmiş idi. Tabii ki aynı zamanda da Nuri Killigil'in bombalı patlama sırasında öldürülmesine de şahit oldu. Bu süreç içerisinde Türkiye'nin NATO'ya girmesine de şahit oldu. Tabii Türkiye bundan sonra silah üretemeyecek, silahları Amerika Birleşik Devletleri verecekti.
Türkiye NATO'ya girmişti ama NATO demek aynı zamanda da Gladio demekti. Bu nedenle Necmettin Erbakan gibi mühendisler bundan sonraki çalışmalarını gizli olarak sürdürecek. Bu sırada Aytunç Altındal gibi araştırmacılar da Gladio yapılanmasını deşifre edecek gizli belgeleri toplamaya başlayacaklardı. Rahmetli Necmettin Erbakan milli silah projelerini gizli bir şekilde sürdürecekti ama NATO ile beraber Türkiye'ye NATO'nun gizli örgütü Gladio'da gelmişti ve Gladio'nun gelmesiyle beraber Türkiye'de karanlık bir dönem başlamıştır. Bu nedenle bu gibi projelerin gizliliğinin önemi de daha da artmış oldu. Tabii ki Türkiye'deki Gladio yapılanması, sağ-sol çatışmaları, suikastler ve buna benzer olaylarla Türkiye'yi çalkantılara sürüklerken o dönemde milli silah projelerini gerçekleştirmek imkansız gibi bir şeydi. Tabii ki Gladio'nun Türkiye'deki etkilerini anlayabilmek için önce Gladio yapılanmasını ve ne gibi işler yaptığını anlamak lazım. Bu nedenle rahmetli Necmettin Erbakan'ın milli silah projelerini nerede nasıl gerçekleştiği konusunu Gladio'yu iyice anladıktan sonra bu işin zorluğunu daha iyi anlayabilmek için Gladio konusuna işlemeye çalışalım. Bu nedenle de bir sonraki bölümümüzde de bu konuyu, yani Gladio konusunu inceleyerek devam edelim. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.